Otur. Ayan şimdi seninle gitmem için ısrar etti. Dışarıda hem de herkesin önünde. Eğer Ayan iyi olsaydı mesele tamamıyla farklı olurdu. Ne yapmalıyım bilmiyorum.
Bence şimdilik burada kal Zoya. Şu an için bu en iyisi.
Daha kaç gün kalacağım burada Bayhan? Daha kaç gün?
Bayan Faruki, Ayan iyileştikten sonra seni gelip ben alacağım.
Ayan'la ilgilenecek bir sürü insan var burada. Teyzem nasıl?
İyi.
Ben artık gitsem iyi olacak.
Ben seni geçireyim. Ayan? Ayan! Ayan! Ayan, iyi misin? Ayan, tamam, sakin, geçti. Geçti, geçti. Tamam Ayan, bir şey istiyor musun? Su getireyim mi? Bir şey istiyor musun Ayan? İyi misin?
Sen Ayan'la ilgilen. Ben kendim giderim.
Şirin,
Evet.
ne yapıyorsun?
Ayanı sıcak tutacak giysiler çıkarıyorum. Güçten düştü biliyorsun. Hava da soğuk. Üşütebilir yenge.
Evet. Çok haklısın Şirin. Zaten bence Şirin, sen sadece Ayan'la ilgilenmelisin. Allah'ım. Bu ailenin kaderi neden böyle? Bir kız zorla ailemize gelin geliyor, burada kalıyor. Ama o geldikten sonra bile hala oğlana annesi bakmak zorunda. Daha bir sürü tuhaf şey oluyor bu evde. Baksana. Hem Şirin, bu aile o insanların umurlarında bile değil. Ama bugün o insanlar gelinin sebebiyle bu eve geldi.
Kim geldi?
Oh. Ne kadar safsın Şirin. Asaf tabii, kim olacak? Daha demin görmedin mi?
Evet yenge ama Asaf Ayan'ı görmeye geldi.
Öyle kendimi geldi yani. Bak biliyorsun, Ayan dün gecenin bir vakti hasta oldu ama Asaf bunu gayet iyi biliyor. Rüyasında görmedi ya herhalde, ha? Sabah erkenden buraya koştu. Biri aramış olmalı onu.
Yani Zoya mı demek istiyorsun?
Şimdi konuşursam çok konuştu diyeceksin bana. Biraz düşünsene, Zoya aramasaydı Asaf'a bu evde başka kim haber verecek? Ha? Korkuyorum şimdi ya. Asaf Zoya'nın demesiyle geldiyse buraya, yani yarın Dişat bile...
Yani ahbaplık artacak ha?
तेरे लिए हम हैं जिए, होठों को सिए।
तेरे लिए हम हैं जिए, हर आंसू पिए।
दिल में मगर जलते रहे चाहत के दिए, तेरे लिए, तेरे लिए।
Telefonun.
Sağ ol.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.